Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu ismin e hali olan Dativ formda Personalpronomenlarımızın değişimini görmek. Personalpronomenlarımız neydi? Kişi zamirlerimizdi. Peki zamir neydi arkadaşlar? Bir hatırlayalım. Zamir isimlerin yerine geçen ve isimlerin yerine kullanılabilen yapılarımızdı. Peki bunu nasıl yapıyorduk cümlede? Cümlede kelime tekrarını azaltmak için özne ve doğrudan nesne yerine biz zamirleri kullanabiliyorduk, değil mi? Şimdi bir Personalpronomenlarımızın nominatif formdan datif forma nasıl şekilleniyormuş bir bakalım. Nominatif formdaki Personalpronomenlarımızı bir hatırlayalım. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie ve sie'di arkadaşlar. Şimdi bu datif formda nasıl şekilleniyormuş? Ich, mir, du, dir, er, ihm, sie, ihr, es, ihm, wir, uns, ihr, euch, sie, ihnen, sie, ihnen şeklinde şekillenmektedir. Peki Türkçe karşılıkları nedir? Mir bana, dir sana, ihm ona, ihr ona, ihm ona, uns bize, euch size, ihnen onlara, büyük harfle yazılan ihnen ise resmi size anlamlarına gelmektedir. Peki şimdi bir de örneklerimize bakalım nasıl şekilleniyormuş cümle içerisinde. Kannst du mir helfen? Diyorum ki bana yardım edebilir misin? Arkadaşlar, burada ich olan kişi zamirimin mir olma sebebi helfen fiilimin benim her zaman datif istemesidir. Ve burada mir şeklinde yer almaktadır. Der Hund folgt ihm. Diyorum ki köpek onu takip ediyor. Arkadaşlar, burada er olan kişi zamirimin ihm olma sebebi folgen takip etmek fiilimin datif istemesidir. Das gefällt mir. Diyorum ki o benim hoşuma gidiyor, bana hoş geliyor anlamlarına gelmektedir. Burada ise ich olan kişi zamirimin mir olma sebebi gefallen fiilimin her zaman datif nesne istemesidir. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz sevinirim. Tschüss.